Merhabalar arkadaşlar. 2016 YGS sorusuyla baş başayız. Bir hareket sorusu, bir hız problemi. Bakalım sorumuz ne diyormuş? Hızları saatte 20 km ve 24 km olan iki bisikletli dairesel bir parkur üzerinde aynı noktadan aynı yöne doğru harekete başlıyorlar. Parkurumuz burada. İki tane hareketlimiz var. Birinin hızı 20, diğerinin hızı biraz daha fazla 24. Ne kadar bunlar? Saatte. Yani biri saatte 20 km gidiyor, diğeri saatte 24 km gidiyor. Bakalım neler olmuş. Yavaş olan bisikletli ikinci turu tamamladığında, o zaman ben şöyle diyorum. Bir tur, yani parkurumuz, dairesel parkurumuzun çevresi x olsun. İki tur attığına göre demek ki bu vatandaşın aldığı yol 2x.
2x.
2x. Peki bunu hangi hızla alıyor? Yavaş olan dediği için 20 ile alıyor. O zaman 2x'i 20'ye bölersem bu bize süreyi verir. Çünkü x eşittir vt bizim meşhur formülümüz. Biz t'yi bulmak istiyorsak yolu hıza bölmeliyiz. Burada gördüğünüz gibi ilk durum için toplam yolu toplam hızımıza bölmüş olduk ve t'yi bulduk. Diyor ki aynı esnada diyor hızlı olanın ise turu tamamlamasına 6 kilometre vardı diyor. Demek ki yolu 3x eksi 6 olarak ifade edebiliriz. Neden Baran öyle ifade ediyoruz? Çünkü <laughs> evet, bir parkur x ise 3 defa tur attığı zaman 3x gitmiş olacaktı.
Yolun tamamını belirtmek için.
Ama daha 3x'i tam tamamlayamamış.
Hı hı.
6 kilometre eksiği kalmış. Bu yolu, hızlı olanın yolu, hızlı olanın hızına bölersek bu da bize t'yi verecek. O zaman bu iki ifadeyi birbirine eşitlediğimiz anda x'i bulacağız. Yazalım. 2x bölü 20 eşittir. 3 parantezine alarak yazıyorum. 3 tane x eksi 2 bölü 24. Önce kendi içlerinde şöyle sadeleştireyim. Bunları da bu şekilde sadeleştireyim. Sonra hadi 8 ile 10'u da şöyle 4 ve 5 diye sadeleştireyim. Sonra içler dışlar çarpımı. 4x eşittir 5x eksi 10. O halde x eşittir 10 geldi. Demek ki parkurumuzun uzunluğu arkadaşlar 10 kilometreymiş. Cevabımız B şıkkı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.